Merhaba çocuklar, ben Özel Bilecik Edebali Şehri İlkokulu iki A sınıf öğretmeni Faruk Akdoğan. Bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe dersinde zıt anlamlı sözcükleri kullanma ile ilgili etkinlikler yapacağız. Ve son olarak da eş mi, zıt mı, yani eş anlamlı mı, zıt anlamlı mı bu ayrımı yaparak etkinliklerimizi tamamlayacağız. Evet, sizler de hazırsanız Pratik yetmiş dokuzda zıt anlamlı sözcükleri cümlede kullanma ile ilgili etkinliğimizi birlikte yapalım. Evet çocuklar, öncelikle örnek bir cümle verilmiş. Bu cümleye göz atıyoruz ve sonrasında bu örnek ışığında diğer bize verilmiş olan cümleleri ve zıt anlamlı kelimeleri yapıyoruz. Evet, örnek: kedim aç olduğunda üzülüyorum. Evet, burada renkli olarak ifade edilmiş kelime aç kelimesi. Zıt anlamlısı nedir? Tabii ki toktur. Evet, tok kelimesini cümle içerisinde kullanmış. Okula tok gidiyorum şeklinde. Evet, hemen kelimemiz, cümlemize bakıyoruz. Çamaşırlarımı kirli sepetine attım. Buradaki kelimemiz kirli. Zıt anlamlısı nedir? Evet, zıt anlamlısı tabii ki temizdir. Temiz kelimesini boyamamız gerekiyor. Hemen boyayalım. Evet, temizi boyadık ve ne yapıyoruz? Cümle içerisinde kullanıyoruz. Hemen bir cümle kuralım. Ellerimi temiz tutmak için çok sık yıkıyorum. Evet, burada temiz kelimesini kullanmış olduk. Evet, geçtik hemen sıradaki cümlemize. Kapıda bir çift eski ayakkabı var. Eski kelimesi zıttı nedir? Tabii ki yeni. Harikasınız. Evet, yeni kelimesini bulduk. O zaman yeni kelimesiyle ilgili cümle oluşturalım. Arkadaşımın yeni elbisesini çok beğendim. Evet, sizler de kendi cümlenizi yazabilirsiniz. Bu benim oluşturmuş olduğum örnek bir cümle. Evet, geçtik sıradakine. Ozan soğuk havayı hiç sevmez. Zıt anlamlısı nedir? Harikasınız. Tabii ki sıcak. Evet, zıt anlamlısını boyadık. Sıcak. Hemen bakalım. Sıcak havalarda kırlarda dolaşmayı çok severim. Evet, cümlelerimize büyük harfle başlamaya ve cümle içerisinde ve cümle sonunda uygun noktalama işaretlerini kullanmaya dikkat ediyoruz çocuklar. Hemen sıradaki etkinliğimize bakalım. Sıradaki etkinliğimizde evde etkinliğinde bu iş acemi işi. Acemi bir işi yapmakta zorlanan, bir iş konusunda deneyimi olmayan demek. Zıt anlamlısı nedir? Tabii ki usta. Bir işi iyi yapan, o işte uzmanlaşmış kişiye diyoruz. Evet, ustayı e, boyadıktan sonra ben kendi cümlemi oluşturuyorum. Sizler de kendi cümlelerinizi oluşturabilirsiniz. Futbol konusunda ustalaştığımı düşünüyorum. Evet, örnek bir cümle. Siz de e, usta kelimesiyle ilgili bir cümle oluşturabilirsiniz. Geçtik sıradaki ifademize, cümlemize. Öğretmen bu başarım için bana ödül verdi. Evet, zıt anlamlısı armağan değil, zarar değil. Tabii ki ceza, ödül, ceza zıt anlamlısı. Hemen ceza kelimesiyle ilgili bir cümle kuralım. Ee, eğitimden bir cümle oluşturmak istemiyorum. Çünkü eğitimde cezaya karşıyız biliyoruz. Biliyorsunuz bunu da çocuklar. Evet, hemen ceza ile ilgili e, bir cümle oluşturalım. Trafik polisi virgül aracını hızlı kullanan sürücüye ceza kesti ya da ceza yazdı. Her ikisi de uygun ifade. Evet, ceza ifadesini de cümle içerisinde kullandık. Geçtik sıradaki cümlemize. Aliler uzak bir yere taşındılar. Uzak zıt anlamlısı tabii ki yakın. Okul bizim eve çok yakın. Bir cümle yakın kelimesiyle ilgili. Ve son olarak dedem doğal besinlerle besleniyor. Doğal kelimesi zıttı ne olacak? Yapay mı, dengeli mi, hafif mi? Tabii ki yapay olacak. Evet, bununla ilgili de şöyle bir cümle yazıyorum. Yapay zeka benim ilgiyle takip ettiğim bir teknoloji alanı. Yapay zeka teknolojisi her geçen gün ilerliyor diyelim. Evet, yapay zeka teknolojisi her geçen gün ilerliyor. Yapay kelimesini kullandık. Sizler de dilediğiniz cümleyi oluşturabilirsiniz. Evet, sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Hemen bir sonraki sayfaya göz atıyoruz. Evet, bir sonraki sayfada e, zıt anlamlılarını bulalım. Bu zıt anlamlılarını nereden bulacağız bu kelimeleri? Hemen altta görmüş olduğumuz metinden bulacağız çocuklar. Evet, metni önce okuyalım. Ayşe erken kalktı. Hızlı hızlı hazırlandı. Kısa şortunu, ince tişörtünü giydi. Çünkü hava çok sıcaktı. Bugün bahçe kapısına, büyük bahçe kapısını açtı. Dışarı çıktı. Okula gitmek için geniş caddede ilerledi. Okul bahçesi çok kalabalıktı. Ayşe bu yıl çok çalışkan bir öğrenci olmak istiyordu. Evet, yukarıda görmüş olduğumuz mesela dar, geniş. Evet, burada geniş caddede ilerledi ifadesini görüyoruz. Evet, küçük zıt anlamlısı nedir? Büyük. Hemen şöyle metni tarıyoruz. Büyük bahçe kapısını açtı. Küçük zıt anlamlısı büyük yazıyoruz.
Evet, sıradaki tenha. Tenha sayıca az insanın bulunduğu ya da insanların e, hiç olmadığı yerler için kullandığımız bir ifade. O zaman zıt anlamlısı nedir? Çok fazla sayıda insanın bulunduğu, yani çok, harikasınız. Kalabalık tabii ki. Hemen metinden bulduk ve tenhanın karşısına zıt anlamlısı olan kalabalık ifadesini yazıyoruz. Tenha, kalabalık. Geçtik. Yattı. Evet, yattı. Zıt anlamlısı nedir? Kalktı. Metinden bulalım. Ayşe erken kalktı. Evet, hemen bulduk zaten. Sabahları ilk yaptığımız iş uyanmak, kalkmak. Evet, geç. Zıt anlamlısı nedir? Harikasınız. Erken. O zaman erken kelimesini bakıyoruz. Ayşe erken kalktı. O da ilk cümlede yer alıyor. Kapattı. Zıt anlamlısı açtı. Harikasınız. Açtı. Evet. Devam ediyoruz. Uzun zıt anlamlısı tabii ki kısa. Metinden bakıyoruz. Kısa şortunu giymiş. Uzun, kısa dedik. Geçtik. Tembel. Evet, Ayşe bu yıl nasıl bir öğrenci olmak istiyordu? Çalışkan bir öğrenci olmak istiyordu. Tembel zıt anlamlısı çalışkan. Evet, geçtik. Yavaş zıt anlamlısı hızlı tabii ki. Harikasınız. Metinden de hızlıca bulduk. Yavaş, hızlı. Geçtik. Az zıt anlamlısı nedir çocuklar? Harika. Çok. Evet, kalabalığın ne kadar kalabalık olduğunu ifade ediyor metinde. Çok kalabalıktı. Az, çok. Kelimeleri metinde de benim gösterdiğim gibi sizler de altını çizmeyi ya da yuvarlak içine almayı ihmal etmeyin. Soğuktu. Zıt anlamlısı tabii ki sıcaktı. Hava çok sıcaktı diyor metinde. Kalın, ince, ince tişörtünü giydi. İçeri, zıttı tabii ki dışarı. Evet, dışarı çıktı.
Geriledi. Evet, geriledi yani geri geri gitti ya da geriye gitti anlamında. Zıt anlamlısı ilerledi. Bravo, ileri, ilerledi, caddede ilerledi diyor. İlerledi. Son olarak gelmek. Zaten sizlerin çok rahat bildiği üzere gitmek. Evet, hemen bakalım. Okula gitmek için geniş caddede ilerledi. Gelmek, gitmek dedik ve bu sayfayı da tamamladık. Geçiyoruz bir sonraki sayfamızda. Bir sonraki sayfamızda cümleler verilmiş. Cümlelerin içerisinde yine zıt anlamlı bir kelime verilmiş. Kelimenin zıt anlamlısını buluyoruz. Bizim ev dar bir sokağın sonundadır. Dar, zıt anlamlısı geniş. Geniş bahçeyi görür görmez koşturmaya başladı. Yeni bir cümle içerisinde kullanıyoruz. Okula gitmek için büyük kapıdan gir geçtik. Zıt anlamlısı büyüğün küçük. Hemen bir cümle yazalım. Sevimli küçük köpeği yolun karşısına geçirdim. Evet, çocuklar açık pencereden dışarı bakıyorlardı. Açık, zıt anlamlısı kapalı. Sınıfımızın kapısı kapalıydı diyelim. Noktayı koyduk. Geçtik. Lale sıcak çayı yudumlamadan önce üfledi. Sıcak, zıt anlamlısı soğuk. Bugün soğuk kelimesini cümle içerisinde kullanıyoruz. Hava çok soğuktu. Geçtik. Kahvaltıda bayat ekmekleri kızartır yeriz. Evet, bayat sertleşmiş ekmekler. Tam zıttı nedir? Mis gibi tabii ki taze taze ekmeklerdir. Bayat zıt anlamlısı taze. Bakkaldan Aldığım ekmek çok tazeydi. Hmm, fırından yeni gelmiş demek ki. Geçtik sıradakine. Elindeki ağır çantayı güçlükle taşıyordu. Ağır zıt anlamlısı nedir? Harikasınız. Hafif. Evet. Elime konan tatlı kuş çok hafifti dedik. Geçtik sıradaki cümleye. Genç adam hızlı adımlarla uzaklaştı. Buradaki kelimemiz genç. Zıttı nedir? Yaşlı ya da ihtiyar. Harikasınız. Yaşlı. Yaşlı adam dikkatle karşıya geçiyordu. Geçtik. Bu hikaye uzak bir ülkede geçiyor. Uzak zıttı nedir? Yakın. Çok yakın bir zamanda tatile gideceğiz. Geçtik. Siyah kedi çok hareketli. Evet. Burada e, bir kelime hatası var. Hareketli değil. Çok hareketli. Bunu da düzeltelim çocuklar. Evet, çok hareketli. Siyah kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Tabii ki beyazdır. Güzel. Annem kümesteki beyaz yumurtaları topladı. Noktayı koyduk. Sıradaki cümleye geçtik. Yeni aldığı kalın kitabı başucuna koydu. Kalın zıt anlamlısı tabii ki ince. Yeni aldığımız televizyon çok inceydi. Evet, cümlelerinizi sizler de dilediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Ben sizlere örnek olması anlamında oluşturdum ve son etkinliğimize geçiyoruz. Eş mi, zıt mı etkinliği. Eğer kelimeler eş anlamlıysa E sesini, zıt anlamlıysa zıtın zıt anlamlının Z sesini kullanıyoruz. Uyarı, ikaz. Seni uyarıyorum ya da seni ikaz ediyorum. Eş anlamlı kelimelerdir. İkisi de aynı anlama gelir. Gitmek, e, düzeltiyorum. Gülmek, ağlamak. Evet, gülmek, ağlamak birbirinin zıttıdır, zıt anlamlıdır. Sıcak, soğuk, harikasınız, zıt anlamlıdır. Öğrenci, talebe. Evet, ikisi de aynı anlama gelir, yani eş anlamlıdır. Güzel. Ev, konut neyi ifade ediyor? Ev, konut. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. O zaman eş anlamlıdır. Harika. Okul, mektep. Evet. Hemen e, bu kelimeyi hatırlayamıyorsanız Atatürk'ü e, aklınıza getirin. Mahalle mektebinde okumuştu. Evet, okul, mektep. Tabii ki ikisi de aynı şeyi ifade ediyor. Eş anlamlı. Adet, tane. beş adet kalem aldım ya da beş tane kalem aldım. İkisi de aynı şeyi ifade eder. Eş anlamlıdır. İlk, son. Evet. Mesela markette, e, kasada ilk sıradayım, son sıradayım. İkisi birbirinin zıttıdır. Harikasınız. Zıt anlamlı. Doğa, tabiat. Doğa canlandı ya da tabiat canlandı. Tabii ki eş anlamlı kelimeler. Hızlı, yavaş birbirinin zıttı. Kaplumbağa yavaşlığında ya da tavşan hızında. Zıt anlamlı diyoruz. Söz, laf. Eş anlamlı, harikasınız. Aynı, farklı. Evet, birbirinin zıttı kelimelerdir. Erken, geç.
Harikasınız. Zıt anlamlı. Kalın, ince. Zıt anlamlıdır. Birey, fert. Evet, hepimiz toplumun birer bireyiyiz ya da ferdiyiz. Eş anlamlı kelimelerdir. İsim, ad. Tabii ki eş anlamlı. İyimser, kötümser. Tabii ki zıt anlamlı. Harikasınız. İyi kötüden de zaten ayırt edebiliyorsunuz. Ağır, hafif. Evet, zıt anlamlı. Kış, yaz. Birbirinin zıttı iki mevsim. Açık, kapalı. Tabii ki zıt. Harikasınız. Yapay, yapay, insan eliyle yapılmış, doğal, doğada kendiliğinden oluşan, yani bunlar birbirinin zıttı kelimeler. Neden, sebep. Evet. Neden böyle bir şey yaptın? Böyle bir şey yapmanın sebebi ne? Evet, neden, sebep. Evet, bunu bir düşünün bakalım çocuklar. Neden, sebep. Evet, neden böyle bir şey yaptın? Ya da bunu yapmanın sebebi neydi? Yani ikisinde de ne arıyoruz aslında? Niçin gibi bir ifadeyi arıyoruz. Neden bunu yaptın? Ya da bunu yapmanın sebebi neydi? İkisinde de bir açıklama bekliyoruz. Evet, birbirinin ee, aynı anlama gelen ifadeler eş diyoruz. Kent, şehir, ikisi de aynı şeyi ifade eder. Son olarak pahalı, ucuz. Bu ürün çok pahalı, fiyatı çok fazla ya da o ürün çok ucuz, fiyatı çok az. Birbirinin zıttı ifadeler. Evet çocuklar, dersimiz burada sona erdi. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dersten sonra ellerinizi en az yirmi saniye yıkamayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.